Party Panic oynuyoruz. İnşallah demin sesim gitmişti. <laughs> Ay hıçkırık tuttu ya. Neyse. Boşverin, ha partiyi başlatıyoruz. Oy sesi biraz kısayım arkadaş. Arkadaşlar sesim ay tamamen kıstım. Tamam bu kadar yeter. Bağırıyorlar zaten, siz duymayın yani.
Duyarlar.
Şimdi arkadaşlar dört bin beş yüz ay beş bin de, de ya hıçkırık tuttu. Botlar orta mı olsun? Yok, kolay kolay. Daha üçüncü günümde. Tamam uygula. Üç gözü var, bak şuna bak şuna. Üç gözü var. Adım A E bu arada. Bunu babam düzelsin. Ben kafayı yemiştim bir kere. Şimdi babam geldi arkadaşlar. Adım A E oldu. Ne demek hiç bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bekleyin. Evet biraz kötü başlamış olabilirim. Tamam o çizgiyi de sildik mi? Tamam. Şimdi hazır veriyoruz ve sallayalım kafayı bakalım. Aha, aha buldum. Ne çıktı? İçinden ne çıktı? Uy, bak bunu alalım bence. Baksana ninja. Nasıl alıyorsun? Ee, hangisiyim ben? Nasıl iniyorsun? Ha böyle in in. İn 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 in. Benim kıyafetim nerede? Oha bir tane daha. Sol bu. Tamam tamam.
Your party is about to begin.
Ha, sonunda niye kıyafetlerini almadın ki?
Please do not feed the viewers.
Neyse. Arkadaşlar videomuza başlıyoruz. Şimdi ilk kesin. Aa, bunun yürümesi çıktı benim hayalimdeki. Köşeleri ben bir kırmızı yapayım, sonra işlere dalırım. Tamam güzel. Şimdi tekme mi alsam yumruk mu alsam onu düşünüyorum. Tekme. Üç gözü var sarının. Bir, bir renk, renksiz tarafta kaldı. Onu da ben ta Aa iki tane. Şurada sarı var duymasın. Aha sarı da bu. Ha, ben düşmüşüm işte. Sarı nasıl bu kadar az yapmış? Aa, A F K oldu demek sarı. Evet. Yes, bin. Her yer kırmızı bakın ama yani. Her yer kırmızı. Yani küçücük mavi falan, sarı falan. Her yer kırmızı. Üç bin puan aldım. <laughs> Bin değil.
Uy, kafa atıyor. <laughs> Tekmelik kafa. İkisine birden vurayım mı? Dur onu yapayım. Tamam tamam karate kursuna mı gittin lan? Ve kesinlikle bunu ben alırım. Ne verecek ki? Ez. Ah, bunu ben kesinlikle evet ben alırım. Uuu, hızlı hızlı. Çok hızlı basmam lazım zaten. Uuu. Bin olur muyum ya? Bence olmam. Ama hızlı basmak istiyorum. Basılı tutunca. Aa, olmuyor bu, çabuk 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 basın basma. Aa, iki parmağımla bastırıp arkadaşlar tek parmağımla basıyorum. İki parmağımla basınca bir tuşa yetmiyor iki parmağım. Oo, kırmızıyım ben bu arada. Aa, oy, elimde dumanlar çıkıyor şu anda. Aa, evet, bit artık bit. Arkadaşlar bu bitmeyecek galiba. Aa, beş saniye. Onlar daha üç yüz bile olamamış. Yani kafanıza da atarım bunu. <laughs> Ve iki bin. Aa, iki bine az kalmış. Siz kaybettiniz. Oo, ikisine birden. Sen de gitmek istiyorsun galiba. Ben gidiyorum, bay bay. Hazır vererek gittim. <laughs> Lütfen zıpla de. Ya zıpla dedi ama benim istediğim zıplama gelmedi. Benim istediğim dikenler. Ben atlamaca. Uy, uçtum uçtum. Hiç durmadan zıplarsanız daha da iyi oynayabilirsiniz bu arada. Ya çok büyük diyorlar. Ya çok. Uy, tam vaktinde geldi o. İkisini aynı anda vuruyorum. Yok artık, gelir gelmez. Gider gitmez ya. Ya gel ya bir çık. Uf, çık. Çık. Oy, onların tarafından çok almış ama ben de ne de olsa buraya gidiyorum şu an. Oho, ben kurbağa oldum. Kanguru oldum. Kanguruyla üçte üç arkadaşlar. <laughs> Ağzını nasıl açıyor? Gördünüz mü ağzını nasıl açtığını? Lütfen zıpla de ve dikenleri ver. Elmas gitti. Tamam bunlar botlar deliriyor. Bak şöyle. Botlara bak botlara. Ben kırmızıyım bu arada, bir daha söyleyeyim. Oho, ben bir tane bulamadım ya. Uy, bir tane. Üç. Ben onu öldüm. Siz ağlasanıza ne yapıyorsunuz? Botlar kafayı yedi. Uçururum. Oo, ben uy, uy, girdi arkadaşlar, gördünüz Ne yapayım? Sen kime vuruyorsun? Sen bana vuruyorsun. Tamam. Dostlar te tekme nasıl oluyor? Bekle, tekme ben kazandım da. Ya bir tekmeyi de bir. He, hiçbir şey olmuyormuş. Uy tam üstüne. Şimdi oyun bug'a girsin. Aa, va, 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 va. Dur. Çık. Çık şuraya çık. Ya bir şey göster. Uy sandalye değil tamam. Ne neyse bug'ı gösteremedim. Demin öyle bir uçtum ki arkadaşlar oyun delirdi. Hadi bir istediğimi ver artık lütfen. Tam burayı. Ama dikenler kötü. Sizi o, o ahtapot beni yiyeceksen. Allah Allah ay. Elektrikli ahtapot balığı o bu arada. Normal bildiğimiz ahtapot balığı değil. <laughs> Nasıl bir hayvan bilmiyorum. Nasıl bir deniz canlısı. Oy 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 oy. Hayır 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 hayır. Dibindeyim, nasıl yemedi beni? Demek ki az o kadar uzanmıyor. Baksana sarmaşığının içinden geçti. Hayır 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 hayır. Dikenler çıkın. Çekilin çekilin. Dikenler müsaade eder misiniz bir geçeyim? Ya gitti. Tamam sen kazandın öyle ya. Ha bin olmak istiyorsun. Tam yedi yüzde bak. <laughs> yirmi iki ile on altı mı? Aha ben siz ben nereye çıktım? Siz... Oy! Aa, ne verdin? Hadi bir dikenlerden atlam. Ya. Kafa gözde aldı mı? Hayır. Şeker. Kafa gözden olsa tamam o da olur ama en çok diken istiyorum. Bu en kötüsü mesela. Bunu istemezdim. Aslında oynuyorum ama iyi oynamıyorum ama yani sevmediğim oyunlardan bir tanesi bu. Yani <laughs> dün ilk defa oynamıştım. Bugün ikinci defa oynuyorum. Yani ikinci defa derken ikinci defa oyunu açtım. Ya bombalının dibinde patladım. Daha otuz beş misin sen? Bir tane şeker toplamış arkadaşlar. Maviye bakın, maviye hiçbir şey yapmıyor. Anca vurmanın derdi. Sen vurmaya mı çalışıyorsun? Gel gel ben sana nasıl vurulur gösteririm mavi. Tekme atayım. <laughs> Ha bak delirdi mavi. Aa, sarı sıfır mavi sıfır. Bu ne ya? Ne sıfır?
Demek ki bombalara çarp. Ve kazanan Efe. Ay bir dakika. Efe. Ya çık işte üstüne ya. Bakın. İndim. Ver oradan bir dikenlerden atlamaca. Bari bir şunu ver. Ya. Yes, yes, yes. Almıyor muyum? Hayır. Hayır. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Yakalayacağım. Hop, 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 hop. Aa, altı yüz seksen altı canla kazandık arkadaşlar. Ve beş binde bir olsaydım bari. Bir dakika arkadaşlar, oyunu bir daha bug'a sokacağım. Ya sokamadım. Party hard dedi. Şimdi arkadaşlar bekleyin, ben bir e, videonun kaç dakika olduğuna nasıl bakıyorduk ya. Neyse bakmayalım arkadaşlar, bunu da bir oynayalım sonra bitiririz. Macera badım yapsak, hayır. Bakamıyorum arkadaşlar, ben göremiyorum. beş bin beş yüz değil bu da bir kaç, dört bin hadi. Tamam. Otla orta kabul ettik ve değişiklikleri uygula dedik. Ve şunu da değiştirelim. Tamam. Aha. Seçtim. Ne oldu? Tamam tamam seçmiyor.
Your party is about to begin.
Ya şeker.
This game is stupid.
Şeker verdi. Olsun. Botları orta yaptım bu arada arkadaşlar. Demin gördüğünüz gibi.
Ya ben bir olmuşum hala topluyorum ya. Ay. Geldim oradan da ya. Beş. Beş mi? Devam ediyoruz arkadaşlar ve kesinlikle zıplama verecek bak. Allah bunu verdi. Zıplama derken böyle kenardan. Böyle hiç zıplama şansı. Allah bana atıyor terbiyesizlere bakın. Terbiyesiz. Terbiyesiz ya terbiyesiz. Nasıl ya? <laughs> Allah. Demin beş olduğu halde şimdi. Neyse ben yeniyorum. Ben genel olarak ben değil mi? Hani botları orta yapınca daha da kolay oluyor. Uy. Yeah. Bir kere de botları zor mu yapsam ya? Öbür videoda. Bu bitsin. Öbür videoya geçeceğim belki. Allah var ya. Çok iyi. Neye basınca atıyor? S mi? Aynen S. S'ymiş evet. Ya oraya mı atıyorsun? Ya iki kere. Ya bilsem bir kere atarım da. Helal olsun ya. Uy. Çok güzel. Şimdi. Ya ama. Dur dur. Tam vaktinde basmıyor şimdi. Yok artık o nasıl onu ko o kadar iki tane birden. Aferin sana. Uy iki tane birden. Ya yok artık ya. Neyse kazanıyoruz. Ettir. Ben neredeyim? Vallahi görmedim. Üçüne birden vuramıyoruz. Koltuğa çıksaydın. Ver oradan bir vur dedi. Hih, ben bunu hiç bilmiyorum. Ne vuruyorsa. Aha A mı? A olduğunu bilmiyordum ben.
Bunu ben alamam arkadaşlar. Turuncu benim. Oley aldım terbiyesiz. Sadece biliyorum yani, hiç oynamadım. Nöbesi de. Ya yapma işte. Niye? O değil, bir dört yüz olaydı var ya, güzel. Kostüm geçtim. Abi adam bin olmuş. Nasıl ya? Neyse arkadaşlar, burada birazdan videonun sonuna geleceğiz. Kaç dakika olduğunu ben bile bilmiyorum. İnşallah yirmiyi geçmemiştir. Ama olsun, izlersiniz siz ya. Değil mi? Bilmiyorum ben şu an. Bakamıyorum çünkü Party Panic tam ekran oynamalıyım. Videonun şeyini göremiyorum. Oy. Hayır hayır, pis pis şey ya, pis. Sıfır mı? Bir verseydin bari ya. Ne çıkıyor buradan? Videoyu bitireceğim arkadaşlar. Hop. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi videonun sonuna geleceğiz. Buradan çıkmanın bir yolunu bulamadım. Şimdi babam halledecek onu da. Arkadaşlar burada videonun sonuna geldik. Öbür Party Panic videosunda görüşmek üzere. Üçüncüsünün gelmesini istiyorsanız like atın. Ve Brawl Stars Red de ertelendi. Çekmeyeceğim, vazgeçtim. Ve bay bay.